Bugün bize ulaştırdığınız kaynaklar sanırım hepimizin içten içe kendine sorduğu o sancılı soruyla başlıyor.
Hı hı.
Çok affediyorum, bu yüzden ahmak muamelesi gördüğüm de oluyor. Affedici olmak iyi bir şey midir? Bu o kadar gerçek bir endişe ki.
Kesinlikle o ikilem değil mi? Erdemli olmakla e, kendini korumak arasındaki o ince çizgi.
Aynen öyle. Bir yanda affetmenin doğru olduğuna dair o içsel ses, diğer yanda da dünyanın gerçekleri, hani o kullanılma korkusu.
Evet.
İşte tam bu ikilemi bize gönderdiğiniz Dinimiz İslam sitesindeki Affedici Olmak başlıklı metin üzerinden masaya yatıracağız. Amacımız sadece metni özetlemek değil.
Tabii.
Amacımız affetmenin bir zayıflık mı yoksa aslında en büyük güç gösterisi mi olduğu sorusuna sizin bu endişelerinizi merkezde tutarak bir cevap aramak.
Kesinlikle. Ve kaynağınızın en ilginç yanı da bu zaten. Yani affetmeyi sadece kişisel bir iyi niyet eylemi olarak görmüyor.
Çok daha geniş bir çerçevesi var.
Çok daha geniş. Onu ilahi bir sıfat, bir ahlak felsefesi, hatta bir sosyal strateji olarak konumlandırıyor. Tanımından başlayıp.
Hı hı.
Adaletle olan o hassas dengesine, gücün varken affetmenin ne anlama geldiğine, hatta düşmanlıkları nasıl bitirebileceğine dair çok katmanlı bir bakış açısı sunuyor.
Harika. O zaman gelin bu katmanları birlikte aralayalım ve bakalım o ahmak yerine konma hissinin panzehiri bu metnin içinde saklı mı?
Bir bakalım.
O zaman en temelden tanımdan başlayalım. Kaynağınıza göre affetmek tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle tanımlıyor, hak ettiği bir şeyi almayıp sahibine bağışlamak. Çok net bir tanım.
Evet, basit ve net. Ama hemen ardından kurduğu bağlantı bence konunun rengini tamamen değiştiriyor.
Değiştiriyor, evet.
Diyor ki, Allahü Teala affedicidir, affedenleri sever. Bu cümle, affetmeyi kişisel bir tercih olmaktan çıkarıp, evrensel bir ilkeyle, ilahi bir nitelikle ilişkilendiriyor.
Evet, bu ilahi bağlantı metnin omurgasını oluşturuyor diyebiliriz. Çünkü bu perspektif affetme eylemine bambaşka bir ağırlık, bambaşka bir anlam katıyor.
Hı hı.
Kaynak da bunu desteklemek için Kur'an-ı Kerim'den bir ayet mealini, yani Kur'an ayetinin anlamını aktarıyor.
Evet.
Affet, marufu emret ve cahillerden yüz çevir. Buradaki o üç adımlı formül çok dikkat çekici bence.
Sadece affettiği bırakmıyor yani.
Kesinlikle bırakmıyor. Affet, sonra iyiliği teşvik et ve son olarak da seni aşağı çeken, olumsuzluk üreten şeylerden bilinçli olarak uzaklaş diyor. Yani pasif bir kabulleniş değil bu.
Aktif bir süreç.
Aktif bir iyilik ve arınma süreci tarif ediliyor.
Bu fikir, Peygamber Efendimizin sözleri olan hadis-i şeriflerde daha da pekiştiriliyor. Mesela bir tanesi, sizin o en baştaki endişenize sanki doğrudan bir cevap gibi.
Öyle mi?
Diyor ki, Affedin ki Allahü Teala da sizi affetsin ve şerefinizi yükseltsin. Bakın bu çok önemli.
Evet, şeref meselesi.
Toplumda affetmek bazen bir itibar kaybı, bir eziklik gibi algılanabilirken kaynak bunun tam tersini söylüyor. Affetmek şerefinizi azaltmaz, aksine yükseltir diyor.
Hatta e, bir başka hadis var ki bu ahlaki standardı hayal etmesi bile zor bir seviyeye taşıyor.
Hangisi o?
Sana zulmedeni affet, sana gelmeyene git, sana kötülük edene sen iyilik et. Bu ilk duyulduğunda insana neredeyse imkansız geliyor, değil mi?
İmkansız yani, evet.
Ama burada yatan temel felsefe şu, affetmek başınıza gelen bir şeye katlanmak değildir. Durumu kontrol altına almaktır.
Oo, bu çok iyi bir ayrım.
Latif almaktır. Bu affetmeyi pasif bir eylemden son derece güçlü ve proaktif bir stratejiye dönüştürüyor.
İnsana sana zulmedeni affet demek kolay ama uygulaması herhalde insanüstü bir çaba gerektiriyor. İşte tam bu noktada kaynak affetmenin en değerli olduğu anı tanımlıyor.
Evet.
Musa peygamberin Allah'a senin indinde en aziz, en şerefli kimdir diye sorduğu ve intikam almaya gücü yeterken affedendir cevabını aldığı anlatılıyor. Bu ayrım benim konuya bakışımı tamamen değiştirdi.
Bu nokta gerçekten çok kritik çünkü gücünüz yokken, yani elinizden bir şey gelmiyorken birini affetmeniz bir zorunluluk, bir sineye çekme hali gibi görülebilir.
Mecburiyet gibi.
Orada bir ahlaki seçimden çok bir mecburiyet var. Asıl erdem, metnin de altını çizdiği gibi ve imkanınız varken bilinçli bir kararla bundan vazgeçip affetmeyi seçmektir.
Hmm.
Gerçek ahlaki değeri taşıyan işte tam o seçim anı.
Bu temayı o kadar güzel işleyen bir hikaye var ki kaynakta, içki alışkanlığından kurtulamayan bir efendi var.
Evet, o hikaye.
Hizmetçisine dört dirhem verip yine içki almasını istiyor. Hizmetçi yolda giderken bir vaiz olan Mansur bin Ammar'ın bir fakir için yardım topladığını görüyor.
Hı hı.
Mansur, bu fakire dört dirhem verene dört dua ederim diyor. Hizmetçi de bir an bile tereddüt etmeden efendisinin o içki parasını fakire veriyor.
Ve istediği o dört dua hikayenin kalbini oluşturuyor. Bir bakın duaların seyrine.
İnanılmaz bir sıralama.
Birincisi, kölelikten kurtulmak. Çok kişisel ve insani bir istek. İkincisi, efendisinin parası olan o dört dirhemin geri gelmesi.
Tabii başı derde girmesin diye.
Aynen, korkuyor çünkü. Üçüncüsü, efendisinin tövbe edip içkiyi bırakması. Bakın dua artık kendisinden çıktı, başkasının iyiliğine yöneldi.
Evet, evet.
Ve dördüncüsü, Kendisinin, efendisinin, Mansur'un ve orada bulunan herkesin affedilmesi. Dua, kişisel bir arzudan başlayıp evrensel bir merhamet talebine dönüştü. İnanılmaz bir vizyon genişlemesi var burada.
Beni bu hikayede en çok etkileyen şey o son. Hizmetçi eve dönüp olanları anlatınca efendisi o kadar etkileniyor ki anında kendi elinde olanları yapıyor, seni azat ettim, al sana dört dirhem ve içkiye de tövbe ettim diyor.
Hı hı.
Ama son istek için,
Yani herkesin affedilmesi için.
evet onun için ekliyor, bu benim elimde değil. Fakat kaynak hikayeyi şöyle bitiriyor. Efendi o gece rüyasında bir ses duyuyor.
Evet.
Sen elinde olanı yaptın da biz elimizde olanı yapmaz mıyız? Seni de hizmetçini de Mansur'u da ve orada bulunan hepinizi affettik.
Vay be.
Yani bir kişinin yaptığı fedakarlığın ve affetme talebinin nasıl zincirleme bir iyilik reaksiyonu başlattığını gösteren tüyler ürpertici bir anlatı.
Kesinlikle. Diğer bir güçlü örnek de Hazreti Hüseyin'in hikayesi. Bu hikayede affetmenin statik bir karar değil, dinamik bir süreci olabileceğini gösteriyor.
Nasıl yani?
Kölesi yanlışlıkla başına sıcak yemek dolu bir kap döküyor. Doğal olarak bir öfke anı yaşanıyor ama köle çok zekice bir hamleyle Kur'an'dan bir ayeti parça parça okumaya başlıyor.
Anladım.
Onlar gadab etmezler, yani öfkelerini yenerler kısmını okuyunca Hazreti Hüseyin duruyor ve öfkemi yendim diyor.
İlk adım.
İlk adım. Köle devam ediyor ama insanlardan kusurlu olanları affederler. Hazreti Hüseyin cevap veriyor, peki seni affettim.
İkinci adım.
Köle ayetin son kısmını okuyor. Allahü Teala ihsan edenleri, iyilik yapanları sever. Bunun üzerine de Hazreti Hüseyin son adımı atıyor. Seni Allah için azat ettim.
İnanılmaz.
Bir kusurun adım adım nasıl büyük bir iyiliğe, bir özgürleştirmeye dönüştüğünü görüyoruz. Bu affın anlık bir tepki değil, bilinçli bir yolculuk olabileceğini gösteriyor.
Bu hikayeler affetmenin ne kadar dönüştürücü olabileceğini gösteriyor ama dinlerken aklıma şu takılıyor. Peki ya adalet?
Hah.
Adaleti tamamen bir kenara mı bırakıyoruz? Birine kötülük yapana karşılık vermenin hiç mi yeri yok? Bu o ahmak yerine konma hissinin de temelinde yatan soru aslında.
Çok yerinde bir soru ve kaynak da bu konuyu es geçmiyor. Diyor ki, tam onların yaptıkları kadar yapmak zulüm olmaz, fazlası zulüm olur. Yani bir denklik ilkesini kabul ediyor.
Anladım. Yani hakkını aramak meşru.
Hakkını aramak, yapılan kötülüğe eşdeğer bir karşılık vermek kendi içinde bir zulüm değil. Ancak hemen ardından kritik bir uyarı geliyor.
Nedir o?
Adaletli hareket etmenin ölçüsünü bilemeyiz, zulüm yapmış oluruz. Bu, insanın adalet dağıtmaya çalışırken kendi öfkesine, nefsine kapılıp o hassas çizgiyi geçme riskine karşı bir ikaz.
Peki bu adalet ilkesi sistematik bir haksızlık veya tekrarlanan bir kötülük karşısında nasıl işlemeli? Yani biri size sürekli aynı yanlışı yapıyorsa her seferinde affetmek.
O davranışı teşvik etmek anlamına gelmez mi diyorsunuz?
Aynen öyle.
Kaynak, affetmenin sınırlarının nerede çizilmesi gerektiğine dair bir ipucu veriyor mu?
Kaynak doğrudan bir sınır çizmiyor ama çok önemli bir prensip sunarak dolaylı bir cevap veriyor aslında. Hem bir hadis hem de büyük bir İslam alimi olan Ahmet Rıfai'nin sözü olarak aktarılan bir ilke var.
Hı hı.
Ceza vermekteki hata, affetmekteki hatadan daha kötüdür.
Bu ilke teoride kulağa harika geliyor. Ama e, mağdurun psikolojisi açısından bakıldığında, affetmenin bir hata olarak görülmesi bile adaletin yerini bulmamasının yarattığı acıyı hafifletir mi?
Evet, tam olarak sormak istediğim buydu. Mağdur için bu prensibin ne anlamı var?
Şöyle ki, bu ilke mağdurun acısını küçümsemek için değil, daha büyük bir toplumsal hatayı önlemek için var.
Nasıl yani?
Yani bir suçluyu yanlışlıkla affetmenin toplumsal maliyeti, masum bir insanı yanlışlıkla cezalandırmanın maliyetinden daha düşüktür. Bu, adaleti sağlarken oluşabilecek daha büyük bir trajediyi önlemeye yönelik bir bilgelik içeriyor.
Anladım. Peki o tekrarlanan kötülük meselesi?
O meseleye gelince kaynak doğrudan bir çözüm sunmasa da genel felsefesi şu yönde. Misilleme şiddet döngüsünü devam ettirir.
Doğru.
Affetmek ise bu döngüyü kırma potansiyeli taşıyan tek eylemdir. Hatta Kur'an'ın bir bölümü olan Fussilet suresinden yapılan alıntıda, kötülüğün en güzel şekilde yani afla ve iyilikle savulması durumunda, aranızda düşmanlık olan kişinin bile yakın bir dosta dönüşebileceği ifade ediliyor.
Evet.
Bu affetmeyi bir son değil, yeni bir başlangıç için stratejik bir araç olarak görüyor.
O halde en baştaki o can alıcı sorunuza geri dönelim.
Evet.
Affedici olmak ahmaklık mı?
Hı hı.
Bu kaynaklara göre cevap yankılanan bir hayır. Hatta tam tersi.
Kesinlikle. Affetmek bir zayıflık, bir teslimiyet değil, gücün, özdenetimin, şerefin ve yüksek ahlakın en saf göstergesi olarak sunuluyor. Kişiyi alçaltmıyor.
Aksine hem insanlar nezdinde hem de manevi olarak yüceltiyor. Ve belki de en temel mesaj şu: affedilmek için affetmek lazım.
Hı hı.
Kaynaklar ilahi affı ulaşmanın bir yolu olarak başkalarını affetmeyi işaret ediyor. Bu çok ilginç bir karşılıklılık ilkesi. Yani bu affetmeyi sadece ahlaki bir görev değil, aynı zamanda kendimiz için yaptığımız manevi bir yatırım haline mi getiriyor?
Karşıdaki kişiden çok kendimize dönüyor.
Aynen öyle.
Bu da bizi belki de bu tartışmanın en kilit noktasına getiriyor.
Kesinlikle. Şimdiye kadar affetmeyi hep karşıdaki kişiye yönelik bir eylem olarak konuştuk. Peki ya asıl mesele bu değilse?
Yani
Üzerinde düşünmeniz için son bir çerçeve sunalım. Affetmek, affedilen kişiden çok affeden kişiyi özgürleştiren bir eylem olabilir mi?
Yani affetmek, birine yaptığı yanlıştan dolayı bir hediye vermek değil de kendimize verdiğimiz bir hediye mi? Bu çok güçlü bir fikir.
Tam olarak bu.
Kin ve intikam duygusunun o zihinsel ve ruhsal yükünü bir düşünün. Sürekli o olayı zihninizde tekrar yaşamak, o öfkeyi canlı tutmak. Bu o kişiye değil, kendimize eziyet etmek aslında.
Aynen öyle. Hani biriyle ilgili bir kin taşıdığınızda o kişi hayatına devam ederken siz zihninizde ona bedava bir oda kiralamış olursunuz.
Hmm, çok doğru bir benzetme.
O kişi orada oturur, sizin enerjinizi, huzurunuzu tüketir. Affetmek, o kişiyi o odadan çıkarmak, kilidi değiştirmek ve o alanı tekrar kendinize geri almaktır.
Vay be. Bu perspektiften bakıldığında affetmek, karşıdakini aklamak değil, kendi ruhunu o yükten azat etmektir. Belki de en büyük iyiliği kendimize yapmaktır.
Bu en baştaki o ahmak yerine konma hissine de bir cevap olabilir. Belki de gerçek güç, size yanlış yapan birinin sizin iç huzurunuzu kontrol etmesine izin vermemektir.
Kesinlikle. Kontrolü geri almak. Ruh halimi, benim geleceğimi esir almasına izin vermeyeceğim. Bu en büyük intikamdan bile daha güçlü bir duruş olabilir.
Doğru.
Kaynağınızın sunduğu bu derinlikli bakış açısı belki de affetmenin en zor anlarda bile neden bu kadar değerli olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Bu bir vazgeçiş değil, bir geri kazanış, kendini geri kazanış.